Bahşetti. Şükürler olsun.
Bak, bizim üç tane yoldaş bugün birbirine girdi.
Daha çok girerler.
Dertleri çok büyük bugün.
Evet, bugün büyük buluşma günü.
Bunlar dünyadayken bizimle az mı uğraşmıştı?
Ah, ah.
Hele seninle, hele seninle Salih dayı bunlar az mı uğraştı? Bu üç muzur seninle az mı uğraştı? Ama sen bunlara bir şey de yapmıyordun dünyadayken.
Yok, hiçbir şey yapmıyorduk.
Niye seninle uğraşıyordu bunlar?
Allah Allah.
Yahu imam, sen bizden doğru konuş. Sen bizden niye şey, mey, muzur öyle konuşuyorsun? Bizim bir ismimiz, bir markamız var. Ona göre konuş.
Doğru, doğru, doğru Satılmış Efendi. Sizin artık bizi isminiz var. İsminiz bugün artık Müflis. Markanız ölü, ölü.
Allah Allah. Çattık ya. Ya adam laf da anlamaya. Sen işine baksana ya.
Görüyor musun Mehmet emmi? İmam nasıl konuşuyor? Şimdi dünyada olacaktık. Basardık şikayet edeyim bunu.
Tabii ya. Bu hoca meydanı boş buldu. Ah ah, şurada bir akıllı telefonum olacaktı da. Hemen aramaz mıydım adamlarımı? Vallahi benim bir dediğimi hiç üç etmezler dedim.
Lan tüm masraflar benden. Ben masrafları çekiyorum. Yeter ki şu imam sussun. Ben böyle dinci minci konuşmalardan acayip rahatsız oluyorum. Şurada diken batar gibi oluyor ya. Ruhum daralıyor, ruhum. Sen bana paradan, eğlenceden haber vereceksin. Ben ondan anlarım ancak.
Gördün mü Salih dayı? Gördün mü? Hiç akıllanmışa benziyorlar mı?
Benzemiyorlar. Aynen devam ediyorlar.
Sen bunlara dünyadayken nasıl katlandın?
Ne bileyim evlat. Katlandık işte. Allah için sabrettik, mücadele ettik. Bunlar istemeseler de Rabbimizin dinini, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini anlatmaya, tebliğ etmeye çalıştık. Sonunda elhamdülillah gördüğünüz gibi makamımız cennet oldu. Bunların şikayet etmedikleri makam, sataşmadıkları yer, fişletmedikleri durum yoktu. Ama artık iş işten geçti. Burada ben bunları Rabbime şikayet edeceğim.
Evet ya, evet ya Salih dayı. Dünyadayken bunların yapmadıkları kalmamıştı. İslam'dan, Kur'an'dan bahsedecek olsan hemen bunlar karşı çıkarlardı. Camiye 3-5 genç gelse, camide sohbet halkaları olsa hemen bunlar irtica hortladı diye bizi güvenlik güçlerine şikayet ederlerdi.
Cami deme, cami deme.
Bunların yapmadığı hokkabazlık da kalmamıştı. Her türlü fitne, fesat bunlardaydı. Şeytan bile bu konuda bunların eline su dökemezdi. O bile bunların halini görünce ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyor.